Evet, bu meşhur Sveti Stefan'a geldik şimdi. Biz buraya otobüsle geldik. İki kişi toplam beş euroya geldik. Ve otobüse de döneceğiz. Ee, çok az on basamak, on beş basamak merdivenler var. Hemen iki dakikada da bu odaya giriyorsun. Bu odaya girişler kapalı. Sadece şöyle bir yolu var. Bu yolundan yürüyebiliriz. Fotoğraf için üst tarafa çıktık biraz. Panoramik fotoğraflar çekildik. Evet, burada bir sahil var. Denize girilebiliyor. Ve şurada da bir sahil var. Burada da denize girebiliyoruz. Şöyle biraz ilerleyelim. Böyle. <laughs> İçine giremiyoruz ama. Şöyle bakalım. İçine giremeyeceğiz. Biz de birazcık denizin tadına bakacağız şimdi mayolarımızı giyip. Öyle. Yani burası otel olarak kullanıyor ama şu anda buranın kendi hükümetle, devletle arasında bir sıkıntı var. Bu yüzden artık otel olarak da kullanılmıyor. Yani bir anlaşmazlık var. Böyle şöyle merdivenlerden de beach'e inebiliriz. Şöyle. Bu zeytin ağaçları var. Çok güzel. Deniz hakkında konuşayım biraz. Denizi e, soğuktu. Ama çok temiz, çok güzeldi. Plajı taşlıydı. Kum bir plaj değil. Evet. Böyle basamaklar var. Buradan gelmiştik zaten. Hemen plajdan çıkınca sol tarafta böyle çıkıyoruz.
Uh, can we go to the beach? To go to the downstairs?
Yes, yes.
Okay, thank you.
Downstairs. Şurada panoramik fotoğraf çekmek isterseniz bu merdivenlerden yukarı çıkabilirsiniz. Tam adayı arkanıza alan bir manzara olacak. Evet, bu yoldan geldik. Böyle şu durakta bekliyoruz. Şurada duran çocuktan biletleri alıyorsunuz. Burada böyle otobüsün yakın bir yerinde böyle bel çantalı kişiler var. Onlar eee, satıyorlar biletleri. Otobüs gelirken de çekeceğim. Kırmızı bir otobüs. Böyle bir otobüs. Budva'yı. Evet, otobüse bindik. Otobüsün içinde bekliyoruz. Herhalde daha fazla yolcu bekliyoruz. Bilmiyorum ne beklediğimizi. Kırmızı otobüs. Üzerinde Budva yazıyor. Böyle gideceğiz. Yol güzelse yolda çekerim.